Seyirciler, Meclis 2021 yılı Bütçe Kanunu görüşmelerinde konuşan Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Afyonkarahisar'la ilgili talep ve istekleri iletti. Özellikle çiftçilerin sorunlarını ve çözüm önerilerini meclis kürsüsünden dile getirdi.
Afyonkarahisar ilimiz,
2021 Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifinin denge başlıklı 3. maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi adına konuşan MYK üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Afyonkarahisar'ın tarım potansiyeli adına çiftçinin desteklenmesi gerektiğini belirtti.
Afyonkarahisar ilimiz termal otellerinden mermer sanayine, tarımdan hayvancılığa, sağlık turizminden tarih turizmine kadar pek çok sektörü olan tarihin, termalin, lezzetin ve mermerin başkenti, kurtuluş mücadelemizde Türk milletinin kaderinin değiştiği ve Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklardır. Afyonkarahisar ilimizin başlıca gelir kaynağı tarım ve hayvancılıktır. İlimiz patates üretiminde Türkiye'de 3. sıradadır. Fakat üreticilerimizin depolama alanları oldukça sınırlıdır. Satışları talep fazlası olan döneme denk geldiğinde çiftçilerimizin kazancı düşük kalmaktadır. Bu nedenle Sandıklı Akin köyünde olduğu gibi Şuhut ve Dinar ilçelerimize de doğal depolama alanları oluşturulmalıdır. İlimizde daha çok Sultan Dağı ve Çay ilçelerimizde yetiştirilen bir diğer tarımsal ürün ise Napolyon kirazıdır. Bu sene yaklaşık 30 bin ton ihracatı yapılmış ve ülkemize 1 milyar dolar ihracat geliri sağlanmıştır. Bölgede yetkili sayıda meyve tasnif ve paketleme tesisi bulunmamaktadır. Bu tesislerin kurulması hem ilimizden yapılan ihracatı artıracak hem de istihdama olumlu etkisi olacaktır. Hisar toprakları haşhaş üretiminin Türkiye'deki en önemli üretim sahasıdır. Daha çok Dinar, Sandıklı ve Bolvadin ilçelerimizde üretilen haşhaş ekim için ekim alanı kotalarının mutlaka ama mutlaka artırılması gerekmektedir. Bütün bunların yanında çiftçilerimizin bankalara ve tarım kredi kooperatifine birikmiş borçlarından kaynaklanan hacizlerinin ertelenerek borçlarını faizsiz olarak uzun vadeli şekilde yapılandırmaları çiftçimize nefes aldıracaktır. Afyonkarahisar ilimiz yumurta üreticiliğinde ülkemizde %25 ile önemli bir paya sahiptir. Gider kalemleri olan mısır, soya, ayçiçek için Toprak Mahsulü Ofisi tarafından belirlenen taban fiyatlarının uygulanamaması, taban fiyatı 1.35 lira olmasının Serbest piyasada 2 liraya kadar çıkmış olması, soya fiyatlarının 380 dolardan 680 dolara kadar yükselmiş olması, lisanslı depo maliyetleri, oluşan kur farkı, yumurta fiyatlarının artmasına rağmen üreticilerin zarar etmesine neden olmuştur. Ve 2020 yılında yumurta üretimi %20 azalmıştır. Çözüm için ham madde giderlerinin sürdürülebilir hale gelmesi gerekmektedir.